Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlerle ne paylaşmak istiyorum? Kapya biberi buzluk kokusu olmadan kapya biberi nasıl buzluğa koyulur? Burada 3 kilo kapya biberim var. 3 kilo kapya biberimi sirkeli suda güzelce yıkadım. Bakın içlerini temizledim. Ve şimdi ben bunu nasıl buzluğa koyuyorum onu sizlere anlatmak istiyorum. Eğer kanalıma yeni geldiyseniz abone olmayı unutmayın. Videolarımı sonuna kadar izlerseniz faydalı olacaksınızdır. Yani videolarımı sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Bana faydası olacak, sizlere de faydası olacaktır. Bu şekilde şimdi ben bunu nasıl buzluğa koyuyorum ona geçelim. Şöyle bir leğen aldım önüme, görüyorsunuz. Şimdi kapya biberlerimi görüyorsunuz. Bakın şöyle yakınlaştırayım. Kapya biberimi şöyle aldım. Bakın nasıl yapacağım ben. Şöyle şöyle de yapabiliriz aslında. Şöyle uzun yapacaktım ama şöyle kesiyorum. Bakın şu şekilde şu şekilde ben buzluğa koyacağım. Şu şekilde kesiyorum. Sonra nasıl buzluk kokusu olmadan nasıl buzluğa koyulur size onu anlatacağım. Kapya biberi lazım olduğu zaman hemen buzdolabınızı açarak tüketebilirsiniz. Yani böyle buzken bunu buzken böyle doğrayıp her yemeğin içine koyabilirsiniz. Yani istediğiniz kadar alıp bakın şu şekilde koyuyoruz. Görüyorsunuz. Şu şekilde şu şekilde koyuyoruz bakın. Uzun da kesseniz olur. Böyle de kesseniz olur. Böyle kesseniz daha iyi. Poşetlere sığacaktır. Bu şekilde kesseniz. Bakın devam ediyoruz. Şu şekilde kesiyoruz işte. Ortasından bölüyorsunuz. Şurasını alalım. Şöyle. Şöyle bakın. Kışın çok rahat olacaksınızdır. O yüzden yapın derim sizlere de. Şu şekilde. Bu çok büyük. Şöyle.
Çok kolaylık oluyor. Sizler de yapın. Kolaylıkla yani yapıp saklayabilirsiniz. Evet, bakın şu şekilde kestim kapya biberlerimi. Şimdi de poşetlere koyalım. Bakın buzdolabı poşetlerimi açtım şu şekilde. Şu şekilde koyabiliriz. Mesela şöyle bakın. Şu şekilde koyabiliriz mesela. 2 2 alıp koyabilirsiniz. Üst üste. Hem yer az kaplamış olur. Şu şekilde yapabilirsiniz. Evet, şu şekilde bakın yaptım. Bakın 1, 2, 3, 4 poşet çıktı. Bu yeterlidir kış için. Bakın bayağı var, içi dolu dolu. Görüyorsunuz bakın 2, 4 poşet çıktı, görüyorsunuz. Şu şekilde koyayım. Şu şekilde koyayım, bakın ne güzel renkleri harika gerçekten. Evet, beni buraya kadar izlediyseniz abone olmayı, beğeni yapmayı ve videolarımı sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Abone olmak ücretsizdir. Hoşça kalın, dostça kalın, kanalımda kalın. Abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.